Merhabalar. Ne yapıyoruz? Şimdi sinir sistemimizin bir diğer bölümüne geçiş yapıyoruz. Bu bölümde sana omurilik ve çevresel sinir sisteminin özelliklerini anlatacağız. Bu arada bana destek olmanız için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne yapıyoruz şimdi? Omurilikle yolumuza devam ediyoruz. Omurilik vücudumuzun neresinde? Hemen onu ne yapalım? Bir düşünelim. Omurilik vücudumuzda, omurgamızda, sırt bölümümüzde omurga kanalının içinde yerleşmiş beynin devamı şeklinde olan bir sinir kordonudur. Omurilik, tekrar ediyorum, vücudumuzun sırt bölümünde, arka bölümünde omurga kanalı içerisine yerleşmiş beynin devamı şeklinde olan yaklaşık şu kalınlıkta bir nedir? Sinir kordonudur. Omurilik çevresel sinir sistemi ile merkezi sinir sistemi arası ya da beyin arasında bir köprü vazifesi görür. Dolayısıyla da omuriliğin vazifesi çok ama çok önemlidir. Eğer baktığımızda omuriliğimize şu beyin olsun. Evet, şöyle, evet. Hmm. Çizdik diyelim. Bu beyin olsun. Burası omurilik soğanı. Omurilik soğanının devamında pons pardon, şurası omurilik soğanı. Omurilik soğanının devamında böyle uzanan bir sinir kordonu. Bu sinir kordonu dıştan üç katlı bir zarla örtülü. Bu zar meninges zarı. Aynı beyni de örten zardı. Dıştan içeri doğru meninges zarı. En dışta sert zar, ortada örümceksi zar, en içte ise ince zardan oluşmakta. İnce zar ile örümceksi zar arasında yine beyin omurilik sıvısı bulunuyor. Dolayısıyla beyin omurilik sıvısı omuriliğinde yine basınç dengesini, sıcaklık dengesini, elektrolit dengesini ve kan damarlarıyla hücreler arasındaki madde alışverişinde rol oynayan bir özelliğe sahip. Omurilik soğanın bitiminde başlıyor ve kuyruk sokumuna kadar uzanıyor. Kuyruk sokumu nedir? Omurganın son bitim yeridir. Dış çevreden gelen impulsları beyne, beyinden gelen impulsları da ilgili organlara gönderir. Yani bir köprü vazifesi görür. Birçok refleksin merkezi neresidir? Omuriliktir. Şimdi neden birçok demiş? Niye hepsi dememiş? Çünkü orta beyinde görme işitme refleksi vardı. Omurilik soğanında ne vardı? Yutma, emme, öksürme gibi refleksler vardı. Dolayısıyla reflekslerimizin tamamı omurilikte yönetilir diyemiyoruz güzel insan. Şimdi omurilik de beyin gibi zarla kaplıdır. Bu zarın adı meninges zarıdır.
Evet. Ancak enine kesiti alındığında beyinden farklı olarak dışta ak madde, içte ise gri ya da boz madde bulunur. Omuriliğin öne bakan uçları ön kök, arkaya bakan uçları arka kök olarak adlandırılır. Mesela hemen omuriliğin enine kesitini çizdiğimizde şu kısım gri, çevresi ise ak madde olarak görülür. Duyu nöronları omuriliğin ön, pardon, arka kökünden omuriliğe giriş yaparken motor nöronlar ön kökten çıkış yaparlar. Şimdi ona bakalım. Bu omurilik daha böyle güzel çizdik. Evet. Burası gri maddesi. Şimdi ne yapalım? Omuriliğin arkası ve önünü gösterelim. Burası omuriliğin arka kısmı, arka kökü. Burası ön kökü. Arka kökün diğer adı ne? Dorsal kök. Ön kökün diğer adı ventral kök olarak isimlendirilir. Arka kökten omuriliğe giriş yapan nöronlarımıza bakalım. Biri bu. Evet. Biri bu. Evet. Acaba bu nöron ne nöronu? Arka kökten giriş yapan nöron duyu nöronu. Duyu nöronunun aksonu arka kökten giriş yapıyor. Evet. Ön kökten ne çıkıyormuş ona bakalım. Ön kök. Hemen onu çizelim. Ön kökten çıkan bu ve bu. Evet. Ön kökten çıkış yapan nöron motor nöron. Motor nöronun aksonu ön kökten çıkış yapıyor. Peki sinir sisteminde duyu nöronuyla motor nöron arasında bulunan nöron çeşidimiz hangisiydi? Tabii ki hemen hatırladın. Ben biliyorum hatırladığını. Bunun adı ara nöron. Ara nöron duyu nöronlarıyla motor nöronlar arasında bağlantı kuruyor. Öyleyse duyu nöronları omuriliğin arka kökünden giriş yapıyor. Motor nöronlar ön kökten çıkış yapıyor. Ara nöronlarsa gri maddenin içerisinde yer alıyor. Şimdi gri maddeye baktığımızda ara nöronların hücre gövdesi ve aksonları bulunduğu gibi duyu nöronlarının akson uçları, motor nöronlarında hücre gövdeleri ve dendritlerinin bulunduğunu görebiliyoruz. Evet, devam edelim.
Ön kök ve arka kök arasında bulunan yan çıkıntılardan ise otonom sinirler çıkar. Şimdi baktığımızda yine bu görselde bunları görmek mümkün. Bakalım şimdi bu omurilik. Omuriliğin bu kısmı arka kısım. Bu kısım ön kısım. Arka kökten duyu nöronunun aksonu giriyor. Ön kökten motor nöronun aksonu çıkıyor. Motor nöronun hücre gövdesi nerede? Gri maddede ya da boz maddede. Ayrıca duyu nöronunun akson ucu burada kiminle bağlantı kuruyor? Ara nöronla bağlantı kuruyor. Ara nöron duyu nöronundan aldığı uyartıları değerlendiriyor, cevap veriyor. Cevabı motor nörona iletip motor nöron cevabı tepki organına aktarmış oluyor. Her zaman burada olduğu gibi böyle bir yay çizmez. Çapraz olarak da ilerleyebilir. Buna ne yapalım? Dikkat edelim güzel insan. Tekrar edelim. Omuriliğin arka kökünden duyu nöronunun aksonu girer. Omuriliğin ön kökünden motor nöronun aksonları çıkar. Duyu nöronuyla motor nöronlar omuriliğin boz madde ya da gri madde bölümünde ara nöronlarla birbirlerine bağlantı kurar. Dolayısıyla da duyu nöronundaki uyartı omuriliğe arka kökten girer. Daha sonra ara nöron buna cevap oluşturur. Cevap ön kökten çıkar. Omurilik bir refleks merkezidir. Bu anlamda da önemlidir. Omurilikte boz maddede ne var? Yani gri maddede. Tekrar çizelim. Hep görselleştirelim bunu. Evet, boz madde burası. Boz maddede ne var? Duyu nöronlarının aksonları. Çünkü girdiler aksonları. Evet, ara nöron, çünkü duyu nöronlarıyla ara nöronlar bağlantı kuruyor. Evet, ara nöronlar. Motor nöronların hücre gövdeleri, çünkü ara nöronlar motor nöronların hücre gövdeleriyle bağlantı kuruyor. Ve kan damarları bulunur. Bu motor nöronların aksonları ön kökten dışarı çıkar. Omurilikte ak maddede ne bulunur? Yani şu kısımlarda. Duyu nöronlarının aksonu, aksonu, motor nöronların aksonları, aksonları bulunur ve bu yüzden beyaz renkli görünür. Beyinden çıkan nöronların çoğu omurilik soğanında, vücuttan gelen nöronların çoğu ise omurilikte çapraz yapar. Beyinden gelen nöronların çoğu omurilik soğanında çapraz yaptığı için omurilik soğanına hayat düğümü adını verdiğimizi söylemiştik. Vücuttan gelen nöronların çoğu ise omurilikte çapraz yapar.
Omuriliğin en önemli görevi reflekslerdir. Uyarılara karşı aniden oluşturulan istemsiz tepkilere refleks adı verilir. Refleksler insanlarda iki şekilde karşımıza çıkar. Doğuştan gelen ve sonradan kazanılan reflekslerdir. Bir cisme elin battığında onu çekmen bir doğuştan gelen reflekstir. Ama limon gördüğünde ağzının sulanması, yazı yazma, araba kullanma, bisiklet kullanma, paten kullanma, kayak yapma, şarkı söyleme, dans etme gibi faaliyetler ise öğrenilmiş reflekslerdir. Bu ikisi arasındaki temel fark, doğuştan gelen reflekste uyartı ya cevap verildikten sonra beynin haberi olur. Ancak sonradan kazanılan reflekste beyin sık tekrarlarla beyin sık tekrarlarla davranışı öğrenir ve davranış öğrenme gerçekleştikten sonra omurilikte refleks haline getirilip refleks haline getirilip otomatikleştirilir. Yani o davranışı gösterme konusunda mekanik bir durum ortaya çıkar. Düşünmeden onu yaparız. Bisikleti öyle kullanırız, arabayı öyle süreriz, pateni öyle e, kullanırız. Ta ki öğrenene kadar. Öğrenene kadar cebelleşiriz. Düşeriz, kalkarız, yazamayız, başımızı vururuz, bir şeyler yaparız. Ama öğrenme gerçekleştikten sonra nasıl yaptığımızı düşünmeyiz bile. Dolayısıyla bu tür reflekslere de sonradan kazanılan refleksler denir. Peki omurilikte bir refleks davranışı nasıl ortaya çıkar? Omurilikte bir refleks davranışının ortaya çıkmasında impulsların izlediği yola refleks yayı adı verilir. Bir refleks yayında reseptör uyaranı alır ve duyu nöronunda ne oluşturur? Uyartı oluşur. Bu uyartı duyu nöronun tarafından omuriliğin arka kökünden, dorsal kökünden ara nörona aktarılır. Ara nöron cevap üretir. Cevabı motor nörona verir ve motor nöronun aksonuyla ön kökten cevap efektör organa aktarılır. Dolayısıyla refleks yayında neler bulunur? Duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron bulunur. Duyu nöronu, ara nöron ve motor nöronda bu tepki oluşturulurken sırasıyla duyu nöronundan alınan uyartı arka kökten omuriliğe girer. Gri maddede ara beyin, ara nöron buna cevap üretir. Cevaplar ön kökten motor nöronla tepki organına gider. Ancak diz kapağı refleksinde ara nöron görev yapmaz. Diz kapağı refleksinde uyartı doğrudan duyu nöronuna aktarılır. Duyu nöronu cevap oluşturup ayak ne yapılır? Yukarı doğru kaldırılır ve tepki gösterilir. Sadece diz kapağı refleksinde böyle bir durum vardır. Bunu ne yapacaksın? Unutmayacaksın güzel insan. Peki bir reflekste, doğuştan gelen bir reflekste, kazanılan bir reflekse mesela sağ elime bir nesne battığında sağ elimi çekiyorum. Ya da sağ elime bir şey olduğunda sol elimle refleksi gerçekleştiriyorum. Bu tür durumlarda refleks yayında uyartının izlediği yol omurilikte nasıldır? Bakalım şimdi. Diyelim ki deriden aldığım acı duyusu duyu nöronu aracılığıyla sağ taraftan geldi ve ara nörona iletildi. Ben sağ parmağıma batan cisimden parmağımı çektim. Sağ parmağımla çekiş yaptım ya da sağ kolumla böyle çektim. Şimdi sağa battı, sağı çektim. Uyartı sağdan geldi. Arka kökten ara nöronda cevap oluştu ve sağ tarafla cevap verdim. Eğer sol tarafla cevap verseydim uyartı çapraz yapacaktı. Yani şu yolu izleyecekti. Sağa iğne battı, solla ittirdim. Sağdan sola. Bu sağı ve solu nasıl bulacağız? Omuriliğe göre bulacağız. Omuriliğin sağı burası, solu burası olacak. Diyelim ki sol elime bir nesne battı, sağ ile çektim. O zaman soldan sağa doğru bir uyartı ilerlemesi söz konusu olacak. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz çünkü sıralama soruları bu şekilde karşımıza çıkar. Diz kapağı refleksine baktığımızda diz kapağı refleksinde uyartı duyu nöronuyla arka kökten giriyor ve bak şurada motor nörona aktarılıp cevap oluşturuluyor. Anlaşıldı mı? Bu cevap sayesinde diz kapağı yukarı doğru kalkıyor. Burada ara nöron görev yapmıyor.
Omurilik reflekslerinde omurilik tarafından kontrol edilen ilk hareket yapıldıktan sonra olayın beyin tarafından yorumlanması gerçekleşir. Elime sivri cisime değdim, elimi çektim, çektikten sonra acıyı hissediyorum. Burada onu sana söylemek istiyorum. Örneğin elini sıcak sobaya değdiren bir çocuk omurilik aracılığıyla elini aniden çeker. Çektim çünkü vücudum zarar görüyordu. Elinin acısını uç beyin olayı yorumladıktan sonra hisseder. Ha, sıcakmış ve acıttı deriz. Omuriliğin enine kesiti ve numaralandırılmış nöron çeşitleri verilmiştir. Buna göre nöron çeşitleri eşleştirmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakıyorum şimdi bu omuriliğin arka kısmı. Burası ön kısmı. Arka kısımdan giren nöron duyu nöronu. Ön kısımdan çıkan nöronun aksonu motora ait. Arada ise cevap veren ara nöron var. O zaman bir numaralı duyu nöronudur. Dorsal köke giriş yapan birdir, M'dir. Bakalım R efektöre cevap götürendir demiş. O zaman cevap götüren ikidir. Pardon, efektöre cevap götüren üçtür. O zaman R üç olacak. Evet. Dorsal köke giriş yapan bir olacak. Yani duyu nöronu. Cevabım bundan dolayı B şıkkı oluyor. Çevresel sinir sistemi. Çevresel sinir sistemi merkezi sinir sistemi ile vücut arasındaki bağlantıyı sağlayan beyin ve omurilikten çıkan sinirlerden ve bunlarla bağlantılı ganglionlar yani sinir düğümlerinden oluşan bir sistemdir. Çevresel sinir sisteminin iki bölümü vardır. Bunlar duyu bölümü ve motor bölümüdür. Duyu bölümü duyu nöronlarından oluşur. Duyu nöronları reseptörlerden gelen uyaranları alır ve duyu bölümünü oluşturur. Bunları merkezi sinir sistemine iletir. Merkezi sinir sistemindeki ara nöronlar cevap ürettikten sonra cevabı çevresel sinir sisteminin motor bölümüne iletir. Motor bölüm kendi içinde somatik sinir sistemi ve otonom sinir sisteminden oluşur. Somatik sinirler istemli faaliyetlerde görev yaparlarken otonom sinirler istemsiz faaliyetlerde görev yapar. Oto ne demek güzel insan? Kendi kendine demek. Kendi kendine gerçekleşen olaylarda otonom sinirler görev yapar. Örneğin göz bebeğinin çapının daralıp genişlemesi. Bunu ben istemli olarak gerçekleştiremiyorum. Öyleyse istemli olarak gerçekleştiremediğim bu olaylarda çevresel sinir sisteminin motor bölümündeki otonom sinirler görev yapar. Ama parmağımı ve kolumu bu şekilde kaldırmak istedim. Parmağımı ve kolumu bu şekilde kaldırmak istediğimde bu kaslara cevabı ileten motor nöronlar somatik motor nöronlardır. Ve bunlar hızlı çalışırlar. Dolayısıyla miyelin kılıf bulundururlar.
Otonom sinir sistemi ise sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılır. Ne demek bu? İstemsiz faaliyet gösteren otonom sinirler, istemsiz faaliyetlerde rol oynayan otonom sinirler genellikle düz kasları etkilerler. Düz kaslar da iç organlarda bulunur. İç organlarımıza otonom sinirler iki tane kol verir. Bunlardan biri sempatik sinire ait, diğeri parasempatik sinire aittir. Bu kollardan genellikle genelde organın çalışmasını hızlandıran sempatik sinirlerdir. Organın genelde organın çalışmasını yavaşlatan parasempatik sinirlerdir. Ne hariç? Tabii ki sindirim kanalı hariç, peristaltik hareketler hariç, tükrük bezi üretmek hariç. Evet, sempatik sinirler sindirimi yavaşlatır, parasempatik sinirler sindirimi hızlandırır. Sempatik sinirler genelde seni gergin ve savaşa hazır hale getirirken parasempatik sinirler seni sakin ve uysal bir insan yapıverir. Dolayısıyla burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Günlük hayat içerisinde eğer yemek yemeye başlıyorsak, bir şeyler içiyorsak mutluyuzdur. Çünkü sakinizdir. Çünkü sempatik sinirler o sırada çok da faal değildir. Sindirim sistemi faaliyete geçirildiği için parasempatik sinirler faaldir. Dolayısıyla mutlu, huzurlu ve güler yüzlüyüzdür. Yemek yerken, bir şeyler içerken. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Eğer anamıza babamıza onların hoşuna gitmeyecek bir teklifle, bir anlatımla gideceksek yemekte bunu yapıyoruz. Yemek yemeye başladıktan bir süre sonra konuyu açıyoruz. Bakıyoruz bir yandan sakinleşiyorlar mı? Yemek yerken sakinleşiyorlar. Dolayısıyla derdimizi, tasamızı orada rahatlıkla dile getirebiliyoruz. Diyelim ki sevgilini üzdün, bir hatan var. Ona, ona kendini affettirmek istiyorsun. Ne yapacaksın? Ya bir şey içmeye davet edeceksin, ya bir şey yemeye davet edeceksin. Yemek yeme ya da içme sırasında konuyu açıp kendini affettireceksin dostum. Hayatın gerçekleri bunlar. Hayat basit. Sinir sistemini kullanırsan ve öğrenirsen daha basit ve daha kolay. Niçin önemli toplantılar iş yemeklerinde oluyor? He? Hiç düşündün mü? Niçin evlenme teklifleri güzel bir yemeğin ardından gerçekleşiyor? Bir düşün bakalım. Yemek yerken insanların daha sakin olduğunu görebilirsin. Ama aç insanların ne kadar gergin olduğunu da yine gözünde canlandırabilirsin.
Dolayısıyla sempatik sinir ve parasempatik sinir ayrımına baktığımızda sindirimi yavaşlatan sempatik sinir, hızlandıran parasempatik sinirdir. Sempatik sinirler seni gergin ve savaşa hazır hale getirirken parasempatik sinirler seni sakinleştirir. Bir arkadaşın bir şeye mi kızdı? Sakinleştirmek mi istiyorsun? Bir şey içir, su içir, çay içir, kahve içir, yemek yedir, bir şey yap, sakinleşir. Ondan sonra seni anlar ve dolayısıyla başını belaya sokmaz. Evet. Beyinden on iki çift sinir çıkar ve bunlar duyu organlarına, kaslara, bezlere ve üst gövde organlarına gider. Beyinden çıkan onuncu sinir çiftine vagus siniri adı verilir. Bu sinir göğüs ve karın boşluğundaki, yani kalp mesela, akciğerler, kalp ya da e, mide, bağırsak gibi karın boşluğundaki organların çalışmasını kontrol eden parasempatik bir sinirdir. Vagus siniri kalbin çalışmasını yavaşlatır mesela. Omurilikten otuz bir çift sinir çıkar. Bunların en büyük çiftine siyatik sinirler denir ve özellikle iskelet kaslarının çalışmasına rol oynar. Somatik sinir sistemine bakacak olursak tekrardan merkezi sinir sisteminden çıkan ve istemli çalışan kaslara uyartı götürür. Miyelinli motor nöronlardan oluşur ve bu nöronlar sayesinde istemli olarak yaptığımız faaliyetler gerçekleştirilir. Otonom sinir sistemi, oto kendi kendine demekti. Dolayısıyla kendi kendine gerçekleşen, yani bilincimiz dışında olan olayları düzenler. Merkezi sinir sisteminden çıkan düz kas, kalp kası ve bezler gibi istemsiz çalışan organlara uyarı götüren, dolaşım, boşaltım ve endokrin sistem organlarını kontrol eden bir sistemdir. Motor nöronlardan oluşur. Çünkü motor bölüm çevresel sinir sisteminin motor bölümüdür. Otonom sinir sistemi birbirine antagonist, yani zıt çalışan sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşur. Fakat bazı davranışlarımızda sempatik ve parasempatik sinirler ortak hareket edebiliyor. Yani sinerjik davranabiliyor, zıt çalışmayabiliyor. Evet, otonom sinirlerden parasempatik sinirler mesela göz bebeğini küçültüyor, kalp atışını yavaşlatıyor, bronşları daraltıyor, karaciğeri uyarıyor, sindirim sistemini hızlandırıyor, uterusu uyarıyor, idrar kesesini daraltıyor ve çişin dışarı çıkmasını sağlıyor. Sempatik sinirler göz bebeğini büyütüyor. Korktun, heyecanlandın, kavgaya gidiyorsun. Göz bebeğin ne olur? Kocaman olur. Çünkü sempatik sinirler aktifleşir. Kalp atış hızın artar. Bronşların genişler ki daha fazla oksijen çekesin, güç sağlayasın kaslarına, değil mi? Karaciğer uyarılır. Sindirim sistemi yavaşlar. İşte burayı yavaşlatıyor. Böbrek üstü bezleri uyarılır. Uterus uyarılır. İdrar kesesi genişler ve daha fazla idrarı mesanede toplamayı sağlar. Evet güzel insan.
Sinir sistemi burada tamamlandı. Bundan sonraki konumuz endokrin düzenleme. Endokrin düzenlemede görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam ediyoruz. Öğrenmeye devam ediyoruz ve hemen Miray Yayınları'nın A Y T Soru Bankası'ndan sinir sistemine ait testleri ne yapıyoruz? Ortadan kaldırıyoruz, çözüyoruz, tamamlıyoruz ve yolumuza bakıyoruz. Görüşmek üzere güzel insan.